Aman Allah'ım, koca bir savaşın ortasına gelmişiz.
Hemen gidelim buradan. Ne olur, çok korkuyorum. Dur bakalım korkak tavşan. Önce buraya kimi görmeye geldik onu bir öğrenelim.
Kim olacak baksanıza. Önümüzde duran kaptanı.
Kim ki bu kaptan?
Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa. Peki siz kimsiniz bakalım küçük gezginler?
Ee, şey, ben Çilek. Bunlar da arkadaşlarım.
Peki ne öğrenmek istiyorsunuz bakalım? Yalnız çabuk olun. Çünkü burada Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli deniz savaşı yapılıyor ve benim onu yönetmem gerekiyor.
İşte biz de onu soracaktık. Nedir bu savaşın ismi?
Preveze Deniz Savaşı çocuklar.
Peki kime karşı yapılıyor bu savaş?
Andrei Doria komutasındaki Haçlı donanmasına karşı.
Çok mu kalabalıklar acaba?
Sayıca bizden daha kalabalıklar ama gemileri çok ağır hareket ediyor. Bu yüzden arkadan dolaşarak onları gemilerimizin arasına aldık ve şu an savaşı kaybetmek üzereler.
Yaşasın! Onları denize gömeceğiz.
Böyle konuşmamalısın küçük hanım. Düşmanın dahi olsa ona saygı duyman gerekmektedir. Bunu lütfen iyi öğren. Biz denizciler mert adamlar olmak zorundayız. Denizin kuralı da budur.
Şey, e, peki ne demem gerekir ki?
Allah'ın izniyle biz galip geldik. Eğer Allah bize yardım etmeseydi yenilen taraf biz olurduk. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın çocuklar.
Anlıyorum efendim.
Bana Kaptan Paşa da diyebilirsiniz çocuklar.
Peki Kaptan Paşa, siz nereliydiniz acaba?
Ben mi? Midilli Adası'nda doğmuşum ben. Çok küçük yaşta denizci oldum. Bir süre kendi başıma denizleri dolaştım. Ama sonra Müslümanlara yardım için ve tabii Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için Osmanlı donanmasına girdim. Ve işte şimdi buradayım.
Biz, biz gitsek iyi olacak galiba. Allah yardımcınız olsun Kaptan Paşa.
Sizin de küçük dostlarım, hepimizin Allah yardımcısı olsun. Bismillah! Ateş!